Hatay Büyükşehir Belediyesi şehrin sahip olduğu zenginlikleri gün yüzüne çıkarmak ve onları tüm dünya ile paylaşmak için çalışmalarına devam ediyor. Onlarca medeniyete ev sahipliği yapmış üç semavi din ve farklı mezhebin iç içe yaşadığı Hatay'ın tarihi ve kültürel değerleri büyük şehirle gün yüzüne çıkıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın büyük önem verdiği teleferik projesinin alt istasyonunun yapım aşamasında ortaya çıkan mozaik ve zemin izleri uzman arkeolog ve ekiplerce gün yüzüne çıkarılıyor. Vatandaşlar ve şehri ziyarete gelen turistler proje hayata geçtiğinde Antakya'yı kuş bakışı izlemekle birlikte ortaya çıkan tarihe de tanıklık edebilecek. Hatay Büyükşehir Belediyesi bununla birlikte tarihin izlerine tanıklık eden eski Antakya sokaklarında yürüttüğü zemin iyileştirme ve restorasyon çalışmalarına da devam ediyor. Antakya'nın altı farklı mahallesindeki beş bin iki yüz on bir metrelik yolda cephe ve zemin iyileştirme çalışması gerçekleştiren Büyükşehir ekipleri, sokakları eski dönem aydınlatma teknikleriyle aydınlatmak için de çalışmalarını sürdürüyor.